Paradigmamız demokratik, kadın özgürlükçü ve ekolojik belediyecilik. Bu anlayışla yürüyen bir belediyeyiz. Ama biz bunu sahaya indirdik. Sahaya indik. Ağrı'nın sorunlarını tespit ettik. Örneğin şu gördüğünüz alan tamamen gübre ve çöp alanıydı. Çok ciddi bir rahatsızlık oluşturuyordu. Hem görüntü anlamında hem verdiği o rahatsız koku anlamında. Özellikle çocuklar ve kadınlar için son derece rahatsızlık verici bir alandı. Sahada tespit ettik. Mahallede oturan sakinlerin önerilerini aldık. Çocuklar park yapılmasını istedi. Kadınlar kamelya, banklar kurulmasını istedi. Fidanlar dikilmesini istedi. Onların önerisi ve belediye emekçilerinin de desteği, gücü ve yardımıyla böylesi bir alanı hep birlikte inşa ettik. Son derece mutluluk veren bir duygu. Aslında biz sahaya geldiğimizde bugünü hayal edebildik. Yani o başkalaşımı planladık, düşündük, hayal ettik ve o hayali hep birlikte gerçekleştirdik. Tabii ki son derece haz veren bir duygu. Özellikle çocuklardaki ve kadınlardaki memnuniyet bizi de bir o kadar memnun ediyor. Vahşi depolama çöp alanımız da yaklaşık 20 yıldır Ağrı'da toplanan tüm çöpler orada depolanıyordu. Son derece kötü bir koku ve kötü bir görüntü sergiliyordu. Onun için de bir çalışma başlattık. Evet, sağlık açısından da çok büyük bir risk yaratıyordu. Fakat Ağrı'da bir çevre birliği kurulmadığı için oraya da bir acil eylem planı yaptık önce. Önce o alanı ıslah ettik. O alana fidan dikmeye başladık. Henüz tam anlamıyla bir fidanlığa dönüştüremedik ama görev süremiz boyunca eski çöp alanını bir fidanlığa dönüştürme planımız var. Yine Iğdır Çevre Belediyeler Birliği'ne üye olduk. Ve Ağrı'da toplanan çöpler artık Iğdır'a nakledilecek ve orada geri dönüşüm tesislerinde geri dönüşüme tabi tutulacak. Ağrı'yı çok önemli bir sorundan da bu şekilde kurtarmış olduk. Hafriyat alanını da düzenledik. Topraklama çalışmaları yaptık. Fidan diktik. O kötü görüntüden kurtardık. Oraya dönük planımız da orayı bir mesire alanına çevirmek. Görev süremiz boyunca hem Ağrı'yı 20 yıllık Halk sağlığına zararlı o çöp alanından kurtaracağız. Hem harfiyat alanını bir mesire alanına çevireceğiz. Hem de kentin muhtelif yerlerinde gübre ve çöp alanlarını böylesi çocukların ve kadınların huzurlu vakit geçirebileceği alanlara çevireceğiz. Amacımız seçim öncesi de şuydu: yeşil Ağrı yaratmak, yeşil bir kente dönüştürmek Ağrı'yı. Aslında 5 yılda 5000 fidan hedeflemiştik. Fakat 2 yılımız dolmadan, henüz 1,5 yılın içerisindeyiz. 1,5 yıl içerisinde 3000'in üzerinde fidan diktik. Refüjlerde de bu çalışmayı yaptık. Hala devam ediyoruz çalışmalara. Hem ilkbahar hem sonbahar aylarında fidan dikimi gerçekleştiriyoruz. 5 yılın sonunda Ağrı artık yeşil bir Ağrı olacak. Aynı zamanda bir yeşil Ağrı hesabı oluşturduk. Ve o hesaba da halktan çok ciddi bir ilgi var. Onların Yeşil Ağrı hesabına yatırdığı paralarla bu fidanları alıyoruz. Bu noktada onlara da teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Halka çağrımız yapılan böylesi güzel alanların, yaşanılabilir, nefes alınabilir alanların onlar tarafından korunması. Yani diktiğimiz her ağaca, yaptığımız her yeşil alana bir bekçi bulmaktan ziyade halkın onu koruması, yaşatmasıdır. Bu duyarlılığı da şimdiden göstermeye başladılar. Örneğin yaptığımız bu alanda yerdeki çöpleri çocuklar topluyor. Çünkü onlara emanet ettik. Yani buraya bir bekçi vermektense mahallenin kadınlarına ve çocuklarına emanet ettik. Gördüğünüz gibi gayet temiz, şık, nefes alabilir, huzurlu bir ortam.